Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size yaz indiriminden bahsedeceğim. PlayStation için yüzde yetmiş beşe varan indirim fırsatları var. Bir oyunlara göz atalım isterseniz. Hemen şöyle giriyorum arkadaşlar. Tavsiye edeceğim oyunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, aslına bakarsanız e, Call of Duty'yi ilk başta size tavsiye ederim. Kendimi de şurada göstereyim size. Call of Duty'nin indirimi şu an e, bin civarında olması lazım. Şu an bende olduğu için e, dijital versiyonu gözükmüyor. God of War'ın da şu an güzel bir indirimi var arkadaşlar. Oynamadıysanız mutlaka oynayın diyeceğim oyunların en başında gelir. E, altı yüz lira. Yani bin lira olan oyunlara nazaran gerçekten efsanedir. Bir başka oyunda araba yarışı seviyorsanız mutlaka bu oyunu alın derim arkadaşlar. beş yüz yirmi dört lira, altı yüz doksan dokuz liraydı, e, çıktığında. Şu an bugün çıkmış olsa bu oyun, e, bin üç yüz bin dört yüz bandında rahatlıkla çıkar arkadaşlar. Çünkü oyun fiyatları artık bin liraları böyle yüz lira gibi alıştırdılar. Ha, bir örnek vermek gerekirse buyurun. Oyun fiyatı bin yedi yüz lira arkadaşlar. iki bin lira değil, bin yedi yüz lira. bin iki yüz yetmiş beş T L sudan ucuz diyor Jedi Survivor. Ben tavsiye etmiyorum. Bu oyun için, e, bu para çok pahalı. Ama bir futbol oyunu oynayacağım derseniz FIFA'yı alın derim. Şu an çok güzel bir indirim var. yüzde yetmiş beş gerçekten buna yapmışlar. E, ben kutulu versiyonunu almıştım bunun. bin civarındaydı o zamanlar, geçen sene Eylül ayında. E, şu an dijital versiyonu biraz daha uygundu. sekiz yüz T L'den iki yüz liraya düşmüş yani. E, yeni FIFA çıkacak gerçi. FIFA olarak çıkmayacak. F C yirmi dört olarak çıkacak. Ha, ben yeni oyun oynarım, fazla para veririm derseniz o da, e, size kalmış bir şey. Evet, Hogwarts, e, Harry Potter'ın oyunu bin doksan dokuz liradan sekiz yüz yetmiş dokuz, hala pahalı. Deneme Deluxe üyeliğiniz varsa deneme olarak oynayabilirsiniz. Bu oyunu da tavsiye ederim. E, Ghost of Tsushima üç yüz otuz altı lira. Eğer PlayStation Deluxe üyeliğiniz varsa arkadaşlar bu oyun var. Bedavaya oynayabilirsiniz. E, bu parayı vermezsiniz. Bence bir üyelik yapın, oynanın, oynayın derim. Aynı şekilde Spider-Man de bende dahil gözüküyor, görüyorsunuz. Şu an, e, bu oyunu da tavsiye ederim. Çocuklar daha çok, e, severek oynuyorlar bir kahraman olduğu için. dört yüz elli dokuzdan iki yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Bunun da ikisi, e, çıkacak yakın zamanda.
E, Gran Turismo'dan bahsettik. yirmi beşinci yıl versiyonu size kalmış. God of War'ın da dijital deluxe sürümü altı yüz doksan iki liraymış. Ee, burada Spider-Man'in bir önceki arkadaşlar e, oyunudur bu. Bu da güzeldir. Oynamadıysanız bunu da tavsiye ederim. Uygun bir fiyat. Yani iki yüz lira, üç yüz lira, hani dört yüz bilemediniz beş yüze kadar alınabilir bu zamanda. Ama bin lira gerçekten üzücü rakam. Yani <laughs> ben bile almıyorum yani açıkçası. Ee, Resident Evil'ı tavsiye ederim arkadaşlar. yüz yetmiş dört lira gerçekten güzel. V R varsa eğer elinizde aynı oyunu V R'la da oynayabiliyorsunuz. Ee, bizim ülkemizde e, beyzbol tarzı oyunlar e, gitmiyor. Beyzbol, bowling, işte futbol tarzı, futbol ve basket tarzı oyunların dışında oyunlar maalesef gitmiyor. O yüzden onu tavsiye etmiyorum. Devil Me, bunu alabilirim. Ee, dört yüz lira şu an. Ee, film tarzında şöyle mekaniklerini göstereyim size. Film tarzında oyun gerçekten e, güzel. Ben çok sevdim. Bütün seriyi oynadım. Sadece bu en son çıkanıydı bu. Bunu da alıp bitirip e, videolarımda görebilirsiniz arkadaşlar. Alacağım yani yakın zamanda. Evet, bir başka oyuna geçersek şu oyunu tavsiye etmiyorum. Ee, arkadaşlar anime tarzı oyun. Bilmiyorum seveniniz olur mu? Ben size tavsiye etmiyorum. Kendi e, şeyimi kullanıp tavsiye edeceğim oyunlara geçersek Uncharted arkadaşlar. seksen yedi lira. Bu oyunu PlayStation olup da bu oyunu oynamayan kalmasın lütfen yani. Bu oyunu <laughs> oynayın arkadaşlar. Yani tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Film tadında Türkçe dublaj. Ee, bir başka Türkçe dil desteği olan Dying Light iki bende vardı. Biraz e, kamera açısı adamı görmüyorsunuz. Arkadan e, görerek o tarz oyunları seviyorsanız alabilirsiniz. Evet, Unbound, Need for Speed Unbound dört yüz yirmi lira arkadaşlar. Gerçekten bu oyunu da ben kutulu almıştım bunu. Ee, bin civarındaydı. bin iki yüz liraya almıştım hatta o zamanlar. bin dört yüz lira, e, dijital versiyonu dört yüz yirmi liraya düşmüş. Yani güzel. Ama size başka bir şey söyleyeyim. Ee, Xbox olanlar daha şanslı. Game Pass'te e, bedava. <laughs> Bende o da var. O yüzden Benim için iyi. Dead Space hala pahalı. bin iki yüz lira. Ben henüz alıp bitirmedim. Bu da biraz daha düşsün yani. dört yüz beş yüze düşsün. Bence öyle alın arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Ee, Saints Row. Ee, bu oyun bir ara düştü, almadım. Bugün alırım, yarın alırım dedim. Bu e, tabii şey, oyunun fiyatı burada <laughs> bin üç yüz liraya çıktı tekrar. Bu eklentisi. Ee, henüz oyunu alamadık ki eklentisini alalım, değil mi? Şuradan hızlıca geçiyorum, size tavsiye edeceğim. Burada God of War var. Bunun fiyatı çıkacak mı bilmiyorum. seksen dokuz lira arkadaşlar. God of War PlayStation dörde çıkmıştı bu arkadaşlar. Ee, az önce gösterdiğimin öncesinde geçiyor. Oğluyla gidiyorlar. Bayağı güzel bir hikaye. Tavsiye ederim. Dövüş oyunu Tekken yedi. Tavsiye ederim arkadaşlar. otuz sekiz T L. Dövüş oyunu seviyorsanız mutlaka bu indirimi. Mortal Kombat on bir yetmiş dokuz lira. Gerçekten ee, güzel indirim. Far Cry altıyı tavsiye ederim. Ben e, liste gözüküyor arkadaşlar. Ben size tavsiye edeceğim oyunlardan bahsediyorum sadece. yüz kırk iki lira. Çok güzel. Oynadım. Efsanedir arkadaşlar. Burada zor oyun oynayacağım derseniz benim ilk PlayStation beşte aldığım oyun, ilk çıkış oyunum hatta bu. Ee, üç yüz dokuz lira. İlk çıktığında yedi yüz bandında çıkmıştı kutulu versiyonu. altı yüz on dokuz liradan üç yüz dokuz nokta elli kuruşa e, geliyor. Bir başka tavsiye edeceğim oyun da Assassin's Creed Valhalla yüz on yedi T L arkadaşlar. Çok iyi bir oyundur bu da. Tavsiye ederim. Zaten Witcher'ı daha önce söylemiştim. Battlefield olabilir. Hızlıca geçiyorum. Resident Evil'lar bende var. Ee, şu an bakayım fiyatı gözükecek mi? Deluxe Edition'a bakalım. Gözükmüyor. Bende olduğu için maalesef. Bu da fiyatını gösteremediğim için sizlere kusura bakmayın diyorum. Payday. Ee, diğer Assassin's Creed'leri oynamadıysanız Origins'ı tavsiye ederim. Motor yarışında Ride dört, beşi çıkacak yakında. Tavsiye ederim. Witcher efsane yüz bir lira. Kitabı da var gerçi. Efsane. dört yüz yetmiş dokuz lira Evil West. Ee, bu da güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Rally'de V R C. Bu var bende. Tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Eğer bir direksiyon setinizde varsa efsanedir. Assetto Corsa zaten, e, eski bir oyun. Güzel. Burada çocukluğumuzun kahramanı Tsubasa yüz otuz iki lira, beş yüz yirmi dokuzdan düşmüş. Gerçekten oynamayanlar için. Şimdi ben de <laughs> bazen indirim bekliyorum artık. Yani ilk çıktığı gibi alıyordum önceden oyunları. Şimdi bekliyorum yani. Fiyatlar böyle olunca insan yarı yarıya almak istiyor açıkçası. Ama her zaman böyle, e, fırsatlar da olmuyor. E, bu oyun düşük not aldı arkadaşlar. Çok güzel değil yani oyun. Ee, yani eleştiriler kötü bu yönde. Yüzüklerin Efendisi'nin gulümü sizlerleydi. Burada başta tavsiye edeceğim oyunu şöyle hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Doom'u tavsiye edebilirim. Returnal tam e, iyi diyebilirim ama eğer bir deluxe üyeliğiniz varsa zaten bedavaya oynarsınız bunu. Hemen hızlı geçiyorum. Street Fighter'ın otuzuncu yıl e, serisi, dövüş oyunu seviyorsanız onu tavsiye ederim. Burada Dead Sterling, eğer bir üyeliğiniz yoksa bu da deluxe üyeliğine ücretsiz. iki yüz altmış dört lira, bir hiçbir yere üye değilim derseniz bu oyunu tavsiye ederim. Kargo taşıyorsunuz. Mükemmel bir oyun o da. Ee, araba yarışı Remnant iki çıkmıştı. Biri bu. Ee, eğer eski oyunlardan Max Payne var burada. PlayStation iki oyunlarından. Eğer iki kişi oynayacaksanız Brothers'ı tavsiye ederim. Eskidir bunlar. Fiyatlar da ona, ona keza. Şöyle bir iniyorum. Evet, S F U. Bu tabi oyunu görüntülerim. üç yüz yetmiş dokuz liraya çıkmış. Bir ara düşüktü. iki yüz lira bandındaydı bu da. İndirimi geçmiş. Ara ara böyle tek oyunlara da indirim yapıyorlar arkadaşlar. Aklımda kalmıştı. Bakayım dedim ben de. Hmm. Aşağı indikçe daha eski oyunların indirimine geliyor ama kıyıda köşede e, tavsiye edeceğim oyun, hemen hızlıca bakıyorum. Çoğunu oynamış biri olarak arkadaşlar sizlere tavsiyedir. Dirt beş gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Araba yarışı keyiflidir. Fiyatı da uygun şu an. Tavsiye edeceğim başka oyun var mı diye bakarken hmm, evet. Aşağıları bayağı eski oyunlar arkadaşlar. Hiç bakmıyorum bile bunlara. Yani paranızı boşa harcamayın derim. Ama illa alacağım derseniz kendiniz de değerlendirirsiniz. Evet. Burada genelde eklentiler var. Evet. Burada bir Street Fighter beş var arkadaşlar. altısı çıktı ama dövüş oyunu istiyorsanız doksan dokuz lira. Ee, Pre-pass olarak tüm oyuna gelen karakterlerle beraber eklenti olarak gelecektir. Normal oyunda zaten e, uygun fiyatta derim size. Evet, sona geldik sayılır. Buraya kadar bay geçtim arkadaşlar.
Şimdi bazılarınız diyecek dursaydım bir görseydik fiyatları diyenleriniz olabilir ama ben size e, şiddetle tavsiye edeceğim oyunları sıraladım. Ama gene siz artık kararınızı vereceksiniz arkadaşlar. Evet. Bakayım. Evet. Şu da aslında ilk çıktığında alacağım oyunlardandı. İlerlemedi. Bunu da tavsiye ederim aslında bir çocuğunuz varsa. yüz altmış dört elli. Bayağı bir keyifli bir oyundur bu. Böyle tavşanla tavşanla belli bir e, aşamaları geçiyorsunuz. Bir Mario olmasa da en azından keyif alabileceğiniz bir oyundur. Öyle güzel zıplamalı, atlamalı. Atlamalı ne? Iplamalı. <laughs> Bir oyun arkadaşlar. Evet. Division iki tavsiye ederim. Ghost Recon. Arkadaşlar bu da güzel oyundur. Tavsiye ederim. dört kişi oynayabiliyorsunuz. Güzel. Ee, birlikte hareket ederek tim olarak hareket ediyorsunuz. Ee, fiyatı da yüz altmış iki lira. Gayet makul. Benim size göstereceklerim bunlar arkadaşlar. Ee, umarım sizlere fikir vermiştir. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tavsiye edeceğim oyunları mutlaka oynayın derim. Yani en başta God of War, e, Uncharted, e, dediğim gibi Street Fighter dövüşte tavsiye ederim. Tekken dövüşte tavsiye ederim. Araba yarışında da Unbound, Need for Speed tavsiye ederim. Gran Turismo tavsiye ederim. Söylemiştim. Ee, onun dışında fiyatlar böyle. Ee, yüksek fiyatların artık alıştırmaya çalıştırıyorlar bizi. Ama böyle ucuz geliyor artık. Aslında bu da pahalı ama e, normal gerçek fiyatlarını artık bu fiyatları bulamayacağız artık bundan sonra, öyle gözüküyor. Umarım daha indirimli günler bizleri bekler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.